Merhaba hanımlar. Gamze'nin Zarif İğne Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir modelle karşınızdayım. Modelimi şöyle biraz yakından inceleyelim. Şöyle. Çok güzel. Şöyle pıtı pıtı küçük. Çok güzel bir model oldu. Ben yaparken çok keyif aldım. İnşallah siz de keyif alırsınız yaparken. Ben modelim için yeşil, pembe, kahverengi ve beyaz renkli ipler kullandım. Siz istediğiniz renkte ip kullanabilirsiniz. Lafı fazla uzatmadan modelimin yapımına geçeyim. Şimdiden kanalıma abone olup videomu beğenirseniz çok memnun olurum. Şöyle. Ben ipimi düğümledim. Önceden de zürafamı çekmiştim. Ben arasına şöyle üç tane dağ gibi şekil yaptım. Siz istediğiniz şeyi yapabilirsiniz. Bunu da size göstereyim isterseniz. Zürafama ipimi düğümledikten sonra tekrar bir tane zürafa yapıyorum. Tekrar bir tane daha zürafa yapıyorum. Şöyle biraz görünmesini istiyorum. İnşallah görürsünüz. Bu zürafamızın üst kısmına bir tane düğüm atıyoruz. Tekrar ikinci zürafamıza geçiriyoruz. Gördüğünüz gibi burada dağ gibi şeklimiz oldu. Şimdi iki tane daha yapalım. Şöyle biraz ikinci dağımızı yaptık. Her yaptığımda size böyle göstermem gerekiyor. Çünkü kameram pek iyi göstermiyor maalesef. Şimdi üçüncüyü de yapalım.
Gördüğünüz gibi üç tane ara kısmına dağ gibi yaptım. Şimdi iki tane zürafa çekiyoruz. Bir ve iki. Arada bir tane zürafa boş bırakarak ikinci zürafamıza ipimizi köprü gibi düğümlüyoruz. Şöyle. Bu köprümüzün iç kısmına girerek ipimizi düğümlüyoruz. Şimdi burada modelimizin bu alt yeşil kısmını yapıyoruz. Bir tane küçük pırpır yapıyoruz. Şöyle göstereyim. Bu pırpırımızın içine girerek tepe kısmına bir tane düğüm atıyoruz. Tekrar pırpırımızın dip kısmına geliyoruz. Şöyle göstereyim. Şimdi aradaki kısmı yapıyoruz. Buraya öncekinden biraz daha büyük bir tane pırpır yapıyoruz. Şöyle görmüşsünüzdür umarım. Bu pırpırımızın iç kısmına girerek ipimizi buraya düğüm atıyoruz. Şöyle. Buraya küçük bir tane pırpır yapıyoruz. Bu çiçeğimizi iç kısmına yapacağız. Şöyle göstereyim. Tekrar alt kısma iniyoruz. Şöyle. Tekrar bir tane pırpır. Bu pırpır küçük olacak. Şöyle her yaptığımda size göstereyim. Bu pırpırımızın iç kısmına girerek iğnem çıktı. Şöyle bir saniye. Bu yaptığımız pırpırın iç kısmına girerek tepesine şöyle bir düğüm atıyoruz. Ve tekrar aşağı iniyoruz. Çiçeğimizin yaprakları bu şekilde oldu. Tekrar zürafamıza ipimizi düğüm attık. Arasına iki tane zürafa çekiyoruz. Bir ve iki. Şimdi tekrar bu dağ kısmını yapmak için bir tane daha zürafa yapıp İç kısmına giriyoruz. Düğümleyip zürafamıza şöyle göstereyim. Biraz büyük yapayım. İnşallah anlamışsınızdır. Kameram pek iyi olmadığı için tek tek göstereceğim. Ben kahverengi ipimi takıp geliyorum. Evet hanımlar, bu yaptığımız yeşil kısmın üstündeki küçük pırpıra ipimizi düğümlüyoruz. Şöyle düğümleyelim. Şöyle de tek tek göstereceğim size. Buraya üç tane küçük pırpır yapıyoruz. Çok da küçük olmasın. Kendiniz elinize göre ayarlayın. Şöyle göstereyim. bir, iki ve son olarak üç tane. İşte aslında modelimiz burada çıkacak. Bu ipimizden iğnemizi çıkardık. Şimdi tekrar beyaz ip takıp geliyorum. Evet hanımlar, beyaz ipimi taktım. Şimdi modelimizi tam burada daha iyi görmeniz için biraz yavaş yapacağım. Beyaz ipimizi ilk başta düğüm yaptığımız yere ipimizi düğümlüyoruz. Şöyle. Şöyle gördünüz mü? Kahverengi pırpırlarımızın ön kısmına beyaz ipimizi düğümledik. Bu kahverengi ipimizi çıkarmıştık. Bunu arka kısma böyle elimizde tutup bu pırpırlarımızın üstünden Evet hanımlar, beyaz ipimizi kahverengi pırpırlarımızın ön kısmına düğümledikten sonra kahverengi pırpırlarımızı üstünden şöyle ön kısmına böyle köprü gibi yapıyoruz. Bunu biraz büyük yapmamız gerekiyor. Küçük yaptığımız zaman pırpırlarımız sıkışmış gibi duruyor. O yüzden şöyle biraz daha büyüteceğim ben. Şöyle. Şöyle göstereyim. Bu beyaz ipimizle buraya üç tane pırpır yapıyoruz. Bir, iki ve son olarak üç tane pırpırımı yaptım. Şöyle göstereyim. Evet hanımlar, üç tane beyaz pırpırımızı yaptıktan sonra ipimizi iğnemizden çıkarıp tekrar bu kahverengi ipimizi iğnemize takıyoruz. Bu kahverengi ip bu beyaz pırpırlarımızın arka kısmındaydı. Şimdi bu kahverengi pırpırlarımızın üzerinden beyaz ipi nasıl geçirdiysek kahverengimizi ipimizi de beyaz pırpırlarımızın üzerinden şöyle köprü şeklinde, burası biraz büyük olsun ki pırpırlarımız sıkışmasın. Şöyle geçiriyoruz. Tekrar elimizdeki kahverengi ipimizle üç tane pırpır yapıyoruz buraya. bir, iki ve son olarak üçüncü pırpırımızı yapıyoruz. Tekrar ipimizden iğnemizi çıkarıp kahverengi ipimizden beyaz ipimizi iğnemize takıyoruz. Ve bu son kahverengi pırpırlarımızın üstünden tekrar şöyle köprü gibi şöyle şu kahverengi ipimizi arkada tutuyoruz. Şöyle. Evet hanımlar, şöyle biraz daha şöyle göstereyim. İnşallah beğenirsiniz. Çok güzel bir model. Ben iplerini temizleyeyim geleyim. Evet hanımlar, modelimiz bu şekildeydi. İsterseniz bir kere de böyle anlatayım. Buradaki pırpırımızın içine üç tane kahverengi pırpır yapıyoruz. Sonra beyaz ipimizle bu yaptığımız üç tane pırpırımızın ön kısmına düğüm atıp bu kahverengi pırpırlarımızın üzerinden köprü şeklinde yapıp orta kısımdaki Beyaz kahverengi pırpırlarımızın önüne düğüm atıyoruz beyaz ipimizle. Sonra tekrar bu beyaz ipimizle üç tane pırpır yapıyoruz. Bu kahverengi ipimizi kesmiyoruz hiçbir zaman. Bu kahverengi ipimizde de bu beyaz pırpırlarımızın üzerinden köprü şeklinde yapıp beyaz pırpırlarımızın ön kısmına düğüm atıyoruz. Tekrar kahverengi ipimizle üç tane pırpır yapıp arkadaki beyaz ipimizi çıkarmıştık. Onu da kesmiyoruz. Beyaz ipimizde de kahverengi pırpırlarımızın üzerinden köprü şeklinde yapıyoruz. Ve modelimiz bu şekilde hanımlar. Şöyle daha yakından göstersem kameram fazla güzel göstermiyor ama şöyle göstereyim. İnşallah anlatabilmişimdir. İnşallah beğenirsiniz. Evet hanımlar, modelimin anlatımı bu şekildeydi. Anlamadığınız bir yer olursa yorumlara yazarsanız cevaplarım. Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz çok memnun olurum. Bir dahaki modelimde görüşmek üzere. Hoşça kalın diyerek videomu kapatıyorum.